Evet çocuklar, işte pikniğe geldik. Yaşasın yaşasın, pikniğe geldik. Anne anne gel buraya oturalım. Tamam, geliyorum kızım. Aa, evet, burası gayet güzelmiş. Buraya oturabiliriz. Hadi gel kızım, bir şeyler ye sonra oynarsın. Tamam anne, geliyorum. <laughs> Yaşasın, pikniğe geldik. Çok heyecanlıyım. Anne, yemek yedikten sonra hamak kurabilir miyiz? Tabii ki kurabiliriz kızım. Oo, demek hamak da istiyorsun ha? Ne kadar güzel. Şimdi yemeğimizi yemeliyiz. Bakalım neler getirmişiz. Kızım bak, minder istemiştin. İstersen bunu oturabilirsin. Aa, tamam olur. Hop. Yaşasın, yumuşacık. Çok güzel. Evet, şimdi içeceklerinizi de koyalım. Şimdi, tamam, şimdi yemeklerde sıra. İşte yemeklerimizi kabın içinden çıkarabiliriz. Karpuzu ortaya koyacağım. Açalım. Ve karpuzumuzu ortaya koyabiliriz. Tamam. Bu da sonuncu yemeğimiz. Al bakalım. Tamam, soframız hazır. Afiyet olsun herkese. Sağ ol canım. Çok lezzetli. Hmm, çok güzel olmuş yemekler. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun canım. Afiyet olsun. <laughs> Ben de yiyeyim. Çok güzel gerçekten de. Anne, ben yemeğimi bitirdim. Şimdi oyun oynayabilir miyim? Tabii oynayabilirsin kızım. Ama istersen şuradaki ileride ağaçlarda meyveler vardı. Onlardan toplayabiliriz. Yuppi yuppi. Hadi hemen gidip toplayalım anne. <laughs> Anne anne bak, dut buldum. Bunu koparacağım. Çok lezzetli gözüküyor. Hop. İşte artık benimsin. <laughs> Ben de erik buldum. İşte ben de size erik topladım. Bakın. Vay, bir sürü meyvemiz oldu. Erik, karpuz, böğürtlen, hepsini yiyeceğim ben. <laughs> Hmm, nom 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 nom. Şimdi seni yiyeceğim. Kızım, üzerini batırmadan ye. Çünkü böğürtlenin rengi çıkmaz. Tamam anne. Ben de erik yiyeyim. Anne anne, hadi hamak kuralım. Hamak hamak hamak. Tamam kızım, kurarız şimdi. Ha, yaşasın, hamak kuracağız. Ya ye ye ye. İşte şurayı da bağladık mı tamamdır. İşte hamak hazır kızım. İşte oldu, işte oldu. Yaşasın. İşte oh, çok rahat. Anne, sallasana beni. Tamam kızım, şimdi sallayacağım. Nasıl kızım, güzel olmuş mu? Çok güzel olmuş anne. Ellerine sağlık. <laughs> Biraz daha biz bineceğiz. Aa, öyle olmaz kızım, biz de bineceğiz. Tamam anne, tamam. Bu kadar sallandığım yeter. Biraz da onlar binsin. Şimdi sıra sizde. Hadi sen de bin, sen de. Tamam, bakalım nasıl olmuş ama. Wow, annen çok güzel yapmış gerçekten de. Gerçekten de çok rahat. Ben de top oynamaya gideceğim. Aa, anneciğim böcek, kaç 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 kaç. Anne, orada böcekler gördüm, hem de bir sürü. Hani kızım nerede? Şu tarafta anne, yürü yürü bak şu tarafta. İşte anne bak, bir sürü bir sürü böcek. Ay kızım, bunlardan mı korkuyorsun? Bunlar sadece bir karınca, bir şey yapmaz. Ya. Hadi anne, biz seninle top oynayalım. Tamam kızım, tamam oynarız. Asıl gel de sen şuna bak. Burada bir tane küçücük salyangoz var. Ay ne kadar küçük. Ay anne, ısırır mı beni? Tabii ki de ısırmaz kızım. Ay ne kadar minik. <gasps> Bir tane daha karınca. Yuvasına yemek götürüyor. Neyse, biz hadi top oynayalım.
Sen de bizimle top oynamak ister misin? Yo, ben biraz daha sallanmak istiyorum. Çok güzel. Tamam, biz annemle oynarız. Hadi anne, at topu at. Tut bakalım kızım. Hey, yaşasın. Şimdi de ben sana atıyorum anne. Tamam kızım, at bakalım. Tut anne, tut. İşte attım ama biraz yavaş oldu sanırım. <laughs> Evet kızım. Bu kadar top oynadığımız yeter kızım. Artık eve gitmeliyiz. Ama anne, bir daha gelir miyiz? Lütfen bir daha gelelim. Tabii ki de geliriz kızım. Hadi bakalım, gidiyoruz. Ya gidiyor muyuz? Ben ne güzel hamak keyfi yapıyordum. Bu kadar yeter. Sonra yine geleceğiz. Uf, tamam. Ben hazırım. Ben de hazırım. Tabii ki ben de. <laughs> Ben sizden daha hızlı gideceğim. Vın vın vın. Ha. Ay sen baksana şu küçük yaramaza, nasıl da hızlı gideceğim diye uğraşıyor. Evet evet. Ha bu arada arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>